Selamun aleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz olan namazda okunan tesbihatların anlamları nelerdir? El cevap. Tesbihat namaz sonrasında ya da namaz esnasında İslam dininde yapılan zikir ibadetidir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Namazı bitirince de ayaktayken, otururken ve yatarken Allah'ı anın. Güvenlik içinde olduğunuzda namazı gerektiği gibi kılın. Şüphe yok ki namaz müminler üzerinde vakitleri belli olarak yazılmış bir ödevdir. Zikirlerin manaları şöyledir. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Sübhane Rabbiyel Azim. Büyük olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır. Semiyallahu lümen hamide. Allah kendine hamd edeni işitir. Rabbena lekel hamd. Rabbimiz hamd sanadır. Sübhane Rabbiyel ala. Yüce Allah, Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selam ve dua ile kalın.